Hoş bulduk canım. <laughs> Herkese yeniden merhabalar ve hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs> Bugün sizlerle birlikte Ikea'dan deliler gibi alışveriş yapacağız. Veysel ve Can'ı bekliyoruz annemle birlikte. Yeni taşındık biliyorsunuz. Evimizde zaten hiçbir şey yok. Makyaj odam için genel bir alışveriş yapmak istiyorum. Çünkü diğer eşyalar için farklı düşüncelerim var. Vallahi bilmiyorum. Bugün herhalde buraya ufak çaplı bir servet yatırıp çıkacağız. Bugün gerçekten çok alışveriş yapacağız. Yani bu video dolu dolu bir video. Beni netler misin? Netledin. Dolu dolu bir video. Ama ölüyorum nefessizlikten yani şu an. Bir de utanmadan yürümüyor bak bak. Orada öyle duruyorlar bak. Ya bir de beklettiler bak. Hiç utanmaları da kalmamış. <laughs> Evet söyleniyorum. Ne var? <laughs> Ha ben sizi Can'la tanıştırmadım ya. Allah Allah.
Evet, merhabalar.
Ay boyu da <laughs> yukarı çıkayım bekle.
İlk merdiven çık. Evet.
Aynen.
Şimdi söyleyeyim, merhabalar.
Tamam tamam oldu. Veysel'in en yakın arkadaşı Can bize bugün eşlik ediyor.
Sağ...
Ve sadıcı.
Evet, sağlık diyelim.
Ya.
Daha çok görüşeceğiz sizinle.
<laughs> Arkadaşlar bekar. Hiçbir kötü alışkanlık. <laughs> Tertemiz çocuk.
Ben bugün bunun için mi buradayım?
Şuradan, şuradan çıkan kartlarda bütün özellikleri bekar, mühendis, bekar ve mühendis.
Bekar ve mühendis.
Bugün katılma sebebim belli oldu.
<laughs>
Maskemi bir sonraki bölümde indireceğim. <laughs> Annem çok arkada kaldı, evet.
Annem de şurada. Aynen. Bir el salla anne. <laughs> Beni bununla gezdirir misin?
Tabii buyurun.
Gir içine Merve.
Bineyim mi?
Hadi otur bakayım.
Evet. Test ediliyor şu an. <laughs> Bu ne? <laughs> Ben geldiğimde burada yatabilirim diyor. Sığmış mı?
Olsun, sığdığım kadar.
<laughs> Öbürünü daha mı çok beğendin sen?
Bence bu daha güzel.
Daha geniş sığabiliyorum.
Evet, daha, ama daha güzel.
<laughs>
<laughs> Bir de bugün şansımıza o kadar kalabalık ki. Baktığımız koltukta şu L koltuk. Açıkçası biz Veysel'le hani Ikea'dan çok fazla mobilya alışverişi yapma taraftarı değildik. Yani birazcık daha farklı bir şeyler olsun diyorduk.
O yüzden diyorum ben yapayım. Yok diyor.
<laughs> Seni bekleyemem ben. Şu anda da bazı şeyleri almamız gerekiyor artık. Çünkü bize verilen süreler çok saçma. Hani mesela iki ay sonraya teslim falan diyor ve muhtemelen iki aya teslim etmeyecek. O yüzden bazı şeyleri Ikea'dan almak durumunda kalabiliriz. İlerleyen dönemde aynen.
Mecburiyetten. Mecburiyetten.
İlerleyen dönemde bakarız. Can şu an pars simülasyonu yapıyor arkadaşlar.
Bence pas geldiğinde yapacağım tek şey.
<laughs> Benim çocuğumun tırnakları takılmasın diye. Ne bu, süet mi?
Yetimsi.
Süetimsi aynen. <laughs> Normalde olan kumaşlarda böyle hani tiktiklenebiliyor tırnağa takılırsa falan. Ay bu çok güzel. Bundan istiyorum. Rattan mı deniyor bunlara, ne diyor ki? Ay bu çok güzel.
Buna bir tane de ip bağlayayım uzaktan. Ben sallarım seni.
<laughs> Çekersin artık böyle. Pars'ın kuyruğuna bağlayalım.
Oo, o zaman böyle uçarsın.
Şak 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 şak.
Vertigon tutar.
<laughs> Şimdi biz genel olarak aslında salonda koyu renklere bakmak istiyoruz. Çünkü Pars'ın renginden dolayı, yani Pars'ın tüyü şu renklere daha yakın olduğu için evde çok kirli görünmez <laughs> diye düşünerek hareket ediyorduk. Ama mesela şunun gibi bir T V ünitesi. Hani her şey o kadar aslında basic istiyoruz ki. Dümdüz bir şey istiyoruz yani. O yüzden Sadelik aynen.
Sadelik.
Minimal tasarımlar istiyoruz. Belki bunun koyu renklisi varsa bakılabilir. Hani şu üstüne almayabiliriz.
Veya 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 bizim duvarımızı koyu renk yapabiliriz.
Şöyle. Evet olabilir böyle. Tek bir duvarı mı boyayacağız?
Ne de olsa boyada artık tecrübeliyiz.
Çak.
Uzmanız.
<laughs> Yapamadım da.
Tamam.
Vuramadım. <laughs>
Pas bile çakmayı öğrendi.
Annem <laughs> organizer kadın ya. Bakın mesela bu da hem bembeyaz değil hem de çok koyu değil. Mesela bu da gayet şık duruyor. Bu da olabilir.
Güzel yani. Hem hani böyle hem canlı hem içini gösteriyor ama hem göstermiyor.
Aa evet çok güzel o da. Rafları da iyi. Evet.
Yani burayı dağınık bırakabilirsin.
<laughs>
Bu çok iyi, ben bak.
Lan lan bu bayağı güzel ya.
Bunu bak.
Ben sığıyorum da buraya.
Hoba. <laughs> Ya benim kirli sepetimi buraya kim koydu? <laughs> Yani aslında şöyle bir şeyler alıp içerisine işte battaniyeler falan da konulabilir. Çok tatlı duruyor çünkü bunlar. Hem modern hem böyle değişik bir tarzı var. Ay tabii ben kaldıramıyorum. Ağır birazcık ya.
Kocaman kirli sepeti veya kumbara gibi. Bu ne böyle?
<laughs> Bence tatlı görünüyor yani.
Güzel ama.
Değişik.
Güzel, tatlı görünüyor ama ve lakin bak buralar hep toz alırken hep buralar sorun, hani ekstra.
Kırma. <laughs>
Yani şöyle yapmak var bir de hani hepsini tek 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 tek.
Ya evet ama güzel görünsün yeter ki yani.
Söyleyince bana kızıyorsun. İnce detaylara giriyorsun diye.
<laughs>
Ne oldu Merve? Bana toz aldıracak, ben kendimi düşünüyorum. Bence vitrini falan benim seçmem lazım. Sen sen kendi çekim odanı mekim odanı seç.
Neden?
Temizlik bendeyse. Ha sen seçersen buyur buyur. Toz al yani.
Aşk olsun, aşk olsun sana. Hayır bir de beni tehdit ettiği şeye bak, temizlik yani. Hani en iyi yaptığım şeylerden birinde tehdit ediyor beni ya.
Bana bırakmazsın zaten. Senin takipçilerin, senin takipçilerin falan hayır hayır senin yapmanı isteyecek, olur mu?
Yok, bırakırım. Yok.
Senin temizliğin bambaşka bir şey.
Aşkım sen yap, ben çekerim seni.
Hayır onlar benim temizliğimi beğenmez, hoşuna gitmez falan.
<laughs> Veysel, bir şey söyleyeceğim. Bir gün benim gibi temizlik yap.
Ya.
Muhteşem.
<laughs> No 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 no.
Evet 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 evet. Makyaj odam için şu an bu tarz bir dolap istiyorum aslında. Ama mesela bunun genişliğini falan hesap etmek lazım. İyice bir bakmak lazım. Çünkü bir de bunlar camlı. Yani cam birazcık problem olabilir. Çünkü makyaj malzemeleri ağır falan ya. Yani şunlar mesela çok mu kapalı olur? Şöyle bir şey. Arka planımda nasıl durur?
Eğer ki içini göstersin, bak içini göstersin istiyorsan bu olur.
Evet o güzel. Aynen.
Tahta çünkü o cam kırılma Cam olmaz çünkü bir gece şangır şungur bir sesi uyanabiliriz yani.
O cam evet birazcık sıkıntı olabilir.
Ben daha önce yaşadım.
Şu da tatlı aslında ama hani bu çok fazla şey mi almayabilir açıkçası. Rengi falan çok güzelmiş gerçekten bunun. Da modeli birazcık, bu birazcık evet klasik kalıyor zaten.
Ya hayatım bu aslında makyaj şeyi için değil ya.
Şunları çok seviyorum da bakma yani hani bunlardan alıp aslında kutu kutu içerisine koymak isterim yani ama çok tozlanır ya. Bakın böyle kitaplıklar da var açık. Bu tarz bir şey de olur bilmiyorum ya. Kapaklı olması aslında daha mantıklı. Ama bir yandan da mesela bunların görünüşünü çok seviyorum ben. İşte içerisine organizerleri koyunca çok tatlı duruyor.
Güzelmiş.
Mesela şu güzel. Bu çok güzel.
Çok ofis şeyi ya.
Ofis zaten. <laughs>
Çok ofis yani. Şu daha iyi mesela.
Ay evet o çok güzel. Aa bir şey söyleyeceğim. Hem de uygun fiyatı biliyor musun diğerlerine göre?
O iki altmış.
Evet, iki altı yüzdü o. Sağlama benziyor gayet.
Bence olur.
Ya bak bordası falan da çok güzel de.
Ya burada şöyle bir avantajın olabilir hayatım.
Koyu renk işte.
Bak istemezsen sökeriz kapaklarını, açık yine kullanabiliriz.
Ha yani.
Anneciğim toz olmayacaklar mı?
Ya zaten açık kullanmak istemiyorum tozundan dolayı.
Kaç tane alacaksın?
İki tane falan alırım ya. Şimdi bir de giyinme odasına da bakıyoruz. Hani elimizde alternatif olsun diye. Ben bu modeli çok beğendim. Hem kulpları çok şık duruyor. Hem de ne çok klasik ne çok spor. Sevdim yani. İçi de geniş. Bir de böyle şey açtığınızda hop içerisinde ışık yanıyor. Böyle rafları falan da var. Güzel yani. Şey yaparsak eğer mesela o giyinme odası için karşılıklı duvarlara koyarsak bence bundan tatlı olur gibi geliyor. Sığarız yani. Sığmaz mıyız ki acaba? <laughs> Ben kaçtım geldim boy aynalarının olduğu yere. Çünkü şu an hala burada dolap bakıyorlar hunharca. Yani önceliğim şu an makyaj odam olduğu için, çünkü diğer odalarda daha farklı markalardan alışveriş yapmak istiyorum aslında ve bir iki tane modeli çok beğendim. Sadece dediğim gibi teslim süreleri birazcık problem. O yüzden bilmiyorum. Yani aklımda bulunsun diye yine tabii ki videolarını çekiyorum, fotoğraflarını çekiyorum. Ama önceliğim hala makyaj odası. Ve hangi dolabı alacağıma dair hiçbir fikrim yok. Ay, güzel yer buldum şimdi. Biz buradaki dolaba birazcık ısındık. Veysel her ne kadar şey dese de ofis dolabı. Çünkü altında şey var, görünmüyor tabii şu anda.
Hemen gösterelim.
<laughs> Aynen şundan olunca Veysel bunu çok sevmedi aslında. Hani full cam olandan alalım diye düşündü.
Ne haddimeyse yani, sanki bana ne.
L şeklinde olduğu için benim o duvarım. Orayı dönsün istiyorum. Yani arka planımda hep dolap olacak ama hani başka koyacak gerçekten yer yok. Bir şu dolap, bir bu kitaplık, yanına da bir tane daha aynısından koyarsak eğer ya da şuradaki, hemen onu da göstereyim.
Ya da full camlı.
Veysel full camı daha çok beğendi. Bu daha şık duruyor dedi.
Bence bu.
Ya hep aklımı çeliyor bu çocuk ya. Hani ne bileyim, böyle kapalı olması da derli toplu durur diye düşünmüştüm ama şimdi gitti mesela Veysel üstlerine bak, şunları kendi koydu. <laughs> Diyor ki böyle yaparsın falan.
Bence kapılar değişebiliyor.
Aynen, burada modeller var çünkü.
Üçüncüye alıyorum bunu.
Ne?
<laughs> Bunu evinde kullanmalısın artık ya.
<laughs> Neden bu tepsi peki?
Gör bunu. Bilmiyorum, hoşuma gitti. Benim hoşuma gitti.
Senin için mi alayım? Sen, sen gelince sana bunda yemek mi çekeyim?
Tamam, ben size alayım. Ben size bunu alayım. Ben size bunu alayım.
Ya.
Alayım mı şimdi? Alıyorum.
Bir, bir tepsiyle kurtulamazsın öyle.
<laughs> Ya gerçekten nasıl da şanslıyım ya. Mutfakla ne kadar alakalı bir nişanlımcım var. Canım nişanlımcım. Şimdi benim tabii iki tane banyom olduğu için artık hani ikisine uygun güzel bir şeyler bakmak istiyoruz. Yavaş yavaş zaten bu alt kısma indik. Asıl alışveriş burada başlıyor bak. Deliler gibi şimdi. <laughs> Ne bulduysam çantama atacağım. Dünyanın en güzel tabakları. Dümdüz. Üzerinde hiçbir deseni, taşı, tuşu hiçbir şey yok. Bunlar on sekiz parça. Kaseleri olmadan bu şekilde altı parça. Kaseleri de zaten şurada ayrıca satılıyor. Mesela bu ne kadarmış? iki yüz otuz dokuz T L. Bence iyi ya fiyatı.
Kaselerden de dört tanesi kırk dokuz T L, elli de işte. iki yüz kırk, iki yüz elli, iki yüz doksan.
Yani hadi üç yüzde. Burada renkleri var zaten. Hem şu krem renkli olanlar çok sevimli. Renk tonları. Hem de bakın şurada böyle bejimsi, grimsi tonlar var ya. Bunlar da çok güzel.
Kuşağımı bağlıyor.
<laughs> Devrediyor şu an Can Veysel'e.
Devir teslim.
Kuşağımı bağlıyor diyor düğünde.
<laughs> Yok artık. <laughs>
Tam bir biskolata erkeği. Tamam tamam.
<laughs> Aynen. Bak hemen takım yaptılar. Hoba. Tada. <laughs> Bak annem tepsi diye ağlıyor. Buradan bakalım artık. Aa, sevmedim. Anneciğim şunlar nasıl?
Kızım sen kullanacaksın. Beğenmedim.
Yani <laughs> sen kullanacağım beğenmedim ben.
Evet.
Yani burada çok da fazla seçeneğimiz yok. Şeffaf mı alacağız? Ben de emin olamıyorum yani. Çok hoşuma gitmiyor bunlar benim.
Ya bak bunlar bunlar boyası çıkacak ve çizilecek.
Çıkmıyor. Ben kullanıyorum.
Çıkmıyor hayatım.
Çıkmıyor mu?
Hayır.
Çizilmedi de.
Hayır.
İyi neyse bir tane alalım, bir tane
Tamam sen küçük
Bir şey söyleyeyim, bir
kalsın.
al. Sen oradan küçük al.
dakika bir dakika bir dakika. Bu nasıl?
Evet daha güzel bence.
Onların küçükleri yok mu?
Ha, o, o daha sağlam gibi.
Şu nasıl?
O daha küçük de şey gibi.
Evet, kalite kontrol. Annem şu an simülasyon içerisinde.
O da sakın.
<laughs>
Sade kahve istiyorum. Bu kadar.
O kadar mı? <laughs> Ancak uyandırır seni.
Evet anca.
Kupa alacağız buradan çünkü benim evimdeki bütün kupalar <laughs> birbirinden farklı. Ya şöyle bir şey alacağız, bayağı dümdüz, ya da şunlardan ki ben bunları çok beğeniyorum. Fiyatlarına bakalım. Bunlar mesela on dokuz doksan dokuzmuş. Bunlar, aa bunlar daha pahalı. yirmi dört doksan dokuz. Çok garip değil mi? Bunlar daha şık ya. <laughs> Mesela şu nasıl? Bunun galiba ağız kısmı bir garip. Hepsini beyaz mı alacağız? Ne yapalım?
Böyle bir şey alacaksan başka seçeneğin yok ki.
Yani şöyle de yapabiliriz. Şundan alırız. Yanına ekstra şu grilerden.
Yapısı aynı, evet.
Aynı aynı. Sadece renkleri farklı.
üç ondan üç ondan gibi mi?
Yani daha fazla tabii de.
Ne güzel böyle kışın kar yağarken.
Ay taktı bu kadın kar yağmaz.
Başında.
<laughs> Şöminemiz yok anne.
Yaptırırız.
<laughs> Sen ne yapıyorsun?
on iki tane.
Ya şuradan direkt aldı. <laughs>
on iki tane mi alacaksın ondan?
Evet on iki tane de. Bir kontrol edelim hayatım.
sekiz.
Yumurta gibi kontrol. Bakayım ıslaklık yok, tamam.
<laughs> Teker teker bir bakalım mı? Aynen. Mesela bak sıkıntı.
Bir vloga ilk defa şahitlik ediyorum ve çok heyecanlı izliyorum.
Lan bakıyorum.
Ne yapacaksınız ve bunu nasıl izleyeceğiz çok merak ediyorum.
<laughs> Ne yapıyor diye. <laughs> Sen şey diyeceksin ama ben öyle bir şey söylememiştim ki diyeceksin ama.
Geçişleri. Evet, evet söyleyeceğim.
<laughs>
Yorum olarak alta yaz kanka.
Arkadaşlar bu arada ben banyo için o kadar fazla şey aldım ki hiçbiri banyomda güzel durmadı. Ya kimisi küçük geldi ya da şey böyle rengi falan uymadı. En son çare artık Ikea'nın bu şeylerinden alacağım. Ya şöyle pımpıçıklı olanlardan alacağım. Kapının altından geçiyor aynen.
Hmm.
Ya da böyle bir şey alacağım. Bir tane alacağım, koyacağım böyle direkt çat diye.
Beyaz da çok kirli. Beyaz giyme, toz olur.
Bence güzel ya bu.
Dar değil mi kızım oraya?
Daha büyük bunlar havlu ama. Bak yukarıdakileri görüyorsun anne. Hepsi aynı şey. İnce uzun. Aa bak bu benim şeyin önüne olur.
Arkadaki.
Aynen arkadaki şeye ihtiyacım vardı ya. Bu çok güzelmiş. Dümdüz böyle bir şey arıyordum. Allah kahretmesin bulamamıştım ya.
Alacaksın mı?
Evet.
Alıyorum ama.
Bu pımpıçığın küçüğü var mı bunların? Beyazının küçüğü yok. Evet beyazda yok. Hepsi uzun. Tamam. Hem de oha çok uygun fiyatı yirmi liraymış. Şöyle göstereyim, altı da kaymaz. Tamam.
yirmi lira böyle araba paspası gibi.
Orta banyoya yani yuvarlak bir şey alsak.
Yuvarlak istemiyorum oraya.
Dikdörtgen.
Aynen dikdörtgen istiyorum ki hani önüne arkasına başka bir şey koymayalım. Bir tane.
Ha, şey, klozetin önüne böyle bir şey koymak istiyor musun?
Hayır koymayacağım. Direkt önüne.
Oraya kadar gelecek yani.
Evet.
Klozetin önüne kadar.
Evet. Tuvalet takımı şun tuvalet takımı ama. <laughs> Şunlardan alalım diyorum. Gayet de güzel görünüyor. Grisi tabii daha şıktı aslında. Banyomuz birazcık böyle şey krem bej tonlarında olduğu için gri bir garip duruyor yani. Hatta krem bej de değil, kahve alt tonlu.
Bunun şey olan Bunu böyle baskılısı değil de ayaklı olanı yok mu acaba? Aa, dönmüyor.
Yok, dönmüyor.
Dönüyor gibi olsa güzel olur.
Tamam, şundan alalım iki tane. Tuvalet fırçası da almamız lazım. Bir bakalım şuradan fırçalara. Aa, takımı galiba. Evet, bu güzel. Takımı var burada. İki tane de bu fırçadan alalım. Ya şu da çok güzel ya. Ama bu beyazın yanında garip durur değil mi?
E yani.
Niye ya?
Sanki ama o beyazı daha takım ya. Birebir aynısı.
Takım.
Hmm, banyo setleri. Diş fırçalığa ihtiyacımız yok zaten. Sadece şu pompiçiklerden olsa yeter, şunlardan.
Niye diş fırçanı nereye koyacağım?
Bir ayakta duruyor ya.
Bizim şey elektrikli ya. Kirli sepeti aldık. O yüzden bunlara hiç bakmıyorum. Ama mesela şunlar güzelmiş. Ve üç yüz kırk dokuz lira. Ben Chakra'dan dört yüz kırk liraya almıştım.
Ben...
Bu da güzel.
Yok, seninki daha kaliteli Merve.
Benimki bambu. Bu bambu değil, evet, bu rattan. Ay şunlar çok güzel ya. Diş fırçalarımızı bunun içine koyabiliriz belki hani.
He.
Bu güzel.
Şey de buraya. Sıvı sabunu.
Ha, olur aynen. Ne kadarmış bunlar? doksan beş lira. Evet. Ya şunlara bayılıyorum. Gerçekten bu kadar şık görünemez bunlar ya. Hem de dokumaymış. Baksanıza malzemesi güzel ama işte hani bunun üzerinde hep terlikle gezmen gerekiyor ya. Baya böyle sert. Mesela banyoya ben çok istiyorum ya böyle bir şey.
Al bu, bak bu büyük.
Aynı değil mi?
Büyük büyük.
Evet.
Biraz boyu uzun, eni de büyük.
Büyük hayatım ya, evet. Bana dediniz ki hasır banyoda küflenir. Kendi banyoma normal halı aldım ki ebeveyn banyomuzu kullanacağız biz genel olarak. Dedik ki o yüzden bu olur yani. Olmaz mı banyoya? Çok fazla kullan ıslanmayacak ki. Bunlar kocaman, yok ya. Halılara geldiğim için şu an hani belki küçük halılardan bulabiliriz diye düşündüm ama şunlar gerçekten çok şık görünüyor ya. Baksanıza. Salona belki böyle bir şey alabiliriz ama bizim mermer olacak masamız muhtemelen. Ya şunlara bayılıyorum ya. Bunlar çok güzel. Anne böyle bir şey mi alıp koysam acaba şeye? Ee, benim ayak altıma. Kare aldık ya şunu. Bunu mu alıp koysak acaba? Garip mi olur ama? Ay şunlar çok güzel.
O da tüylü ponçik. O da tüylü ya. Bu da tüylü.
Şimdi hasırlara döndük arkadaşlar <laughs> biz tekrardan.
Ama bir dakika.
Dış mekana uygunmuş. Su geçirmiyormuş.
Yani öyleyse bence hiçbir problem yaratmaz.
Şunda var mı aynısı?
Bunda da yok.
Ama bu çok büyük değil mi ya benim banyoma?
Yok, orada annem diyor ya dolabın altı falan filan yeterli olabilir belki.
Duşakabinden klozetin oraya kadar düşünsene kızım, koskocaman mesafen var senin.
Ölçseydik keşke ya.
Keşke ölçseydik, evet.
Ölçüp alalım. Hani ö- ölçelim.
Yani en olmadı geri iade yaparız ya.
Ya ben evde duruyorum. Ben sizden çok duruyorum. Bana sorun.
Aldık gitti.
Ha, onu mu alıyoruz, şunu mu alıyoruz?
Ya bu hani şey diyordun ki dokuma bilmem ne. Suyla alakalı hiçbir şey yazmıyor bunda. Onda yazıyor ama.
Ama ben bunu çok beğendim.
Senin evine alırız hayatım.
Şimdiye kadar hiç sesim çıktı mı? Ben bir şey dedim mi sana? İlle de bunu al, bunu al diye.
Şimdi diyor musun bunu al?
Yok, değil.
Dedi dedi. Dedi dedi, onu al.
Yok yok alma gerçekten. Küflenir müflenir.
Bu da jüt, yine jüt. Bu da güzel.
Yok, çok karışık o.
Aa, bunu giyinme odama alıyoruz. Bunu da banyoya alıyoruz. Olayı kapatıyoruz. Hadi hayatım, ellerinden öper. <laughs> Senin evine de alacağım ondan.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Biz geçenlerde annemle bu mumlardan almıştık. Onların şöyle bakın altına şamdanlar var. Dedik ki neden almayalım.
Tadam. Şu an hummalı bir şekilde burada hasır sepetlerden seçiyoruz. Bir yerinde sıkıntı var mı diye annem teker teker inceliyor. Şunlardan falan alıyorum, dolabın içerisine yerleştiririz diye. Belki böyle hatta organizer gibi de kullanabiliriz. Bunların içine separatör yaparız.
Bunların
Fondötenlerimi falan koyarız. Ne söyledin?
bunların çoğunda sıkıntı var.
Ne gibi?
Bak görüyor musun?
İlla ki çıkar aralarından. İyi bakmak lazım. Bu iyi gibi sanki, değil mi?
Şu.
Yani o kadar olur canım.
O önemli değil de şu bir tane bekle.
Aynen. Mesela şunu çok beğendim. Bakar mısınız? O kadar tatlı görünüyor ki. Banyoya mesela şundan aldık. Havluların rulo yapıp içerisine koyabiliriz diye. Misafirler için. Bunun ne yapacağıma dair hiçbir fikrim yok. Ama çok güzel. Ama alasım var yani. Ha, bir de şunu da alacaktım da bakıyordum bunun bir kenarında bir şey var mı diye. Şu organizerlerden arıyordum. Buldum şu anda. Bunların fiyatı da bayağı uygun arkadaşlar. on doksan dokuz.
Alıyoruz böyle.
<laughs>
Anca yeter gibime geliyor.
Ha, o kadar diyorsun.
Tamam tamam abartmayalım.
Abartmayalım aynen. Hani bir on tane falan alırız ama herhalde.
Hep aynı yerden almadım. Gönlü kırılmasın.
<laughs>
Buradan alalım. yedi, üç tane de burada var.
Ya bu çocuk buraya ölmüş ya.
Bitirirsek gidiyor muyuz?
<laughs> Yok.
Şey vardır.
Henüz değil. <laughs>
Halk arasında keyif e, bir şey vardır. Hani keyfine düşkün insan.
Keyfine düşkün bir insan.
Ya aynen.
Benim benim
Onun bir argosu var ama. <laughs>
Bu hiç bilmeyiz.
arkadaşım keyfine çok düşkündür. Aynı benim gibi.
Aynen öyle. Ayna bakıyoruz çünkü benim e, evdeki aynam bayağı kötü oldu. Sadece tek sıkıntı ne biliyor musunuz? Bu o kadar büyük bir ayna ki video çekerken sizin önünüzü kapatabilir. O yüzden diğer aynamı da elden çıkaramıyorum ama o da hep çizildi falan böyle. Ne yapıyorsun?
Ayna o kadar büyük ki onu gösteriyorum. Böyle etrafında dönebiliyorum.
<laughs> Aynen.
Bak üç kişi alıyor.
Oh tamam.
Can da şuraya sığardı aslında ama maç izliyor.
Aynen. Can kardeşim maç izliyor. <laughs> Bunlara bayılıyorum ben. O yüzden şimdi buradan alıyoruz. Seçtik bir iki tane. Muhtemelen makyaj dolabımın altından, üstünden daha doğrusu sarkıtacağım. Çok güzel görünüyorlar. Şu saksılara falan o kadar bayılıyorum. O kadar güzel görünüyor ki. Mesela burada saksıların da şeyleri var. Evimi zaten iyice oturttuğum zaman ki Veysel gidiyor. Görüşürüz hayatım. Bay bay. Can da gidiyor. Bir de öpücük gönderiyor bana utanmadan. Nereye gidiyorsunuz gerçekten? Evimi tamamen toparladığımda bunlardan kesinlikle alacağım. Balkona bundan zaten almayı planlıyorum. O kadar hoşuma gidiyor ki. Bu sarkıt aldığımız şeylerden içine koyduğumu düşünsenize. Çok tatlı olmaz mı anne?
Evet çok hoş ya.
Ben bundan arıyorum ya. Bu var mı? Şu galiba, biliyor musun? Eğer buysa balkonuma kesinlikle yapacağım bundan. Aklımda bulunsun. Bu videoda kendime bir hatırlatıcıdır bu. Bir de şu bambuları göstermeden gidemeyeceğim. Benim evdeki bambuları çok soruyorsunuz. Sadece Ikea'dan alıyorum. Çünkü bayağı uygun fiyatları, yedi lira. Şu dönenler de on lira. Bakmanıza hiç gerek yok ya. Şakası, sadece suyunu veriyorsunuz ve yaprakları kocaman oluyor. Hani ben İstanbul'a taşındığımdan <laughs> beri sadece evde bakabildiğim tek bitki bambu. Evet, şimdi mobilyaları alacağımız için artık büyük olanlara geçiyoruz. O kadar acıktım ki inanamazsınız ve bu kamera beni niye netlemiyor ya?
Çocuğum kapalı kal gel.
Heh.
Ne? Acıktık mı?
Acıktık ya.
Acıktık mı?
Acıktık.
Acıkmışız.
Yeriz. Yemez miyiz?
Yeriz. Oo, şov yaparız.
Hem de nasıl? Ne yapıyorsun çocuğum?
Sinema yavrum, düşeceksin.
Efecan yapma, öyle kalacaksın çocuğum. <laughs> Yeni nesil martı. Gidiyoruz. Allah.
Bir kişi de gelip gelsin de şu iki ya da şu arabanın üstüne biniyorum şeylerini yapmasın ya.
Ah, çarptım.
Çek şunu. <laughs>
Neyi?
Bak gördün mü, herkes yapıyor. Orada da yapıyorlar.
Herkes aynı şey.
Orada mı yapıyorlar? <laughs> Ya bunun olayı bu ama hani. Bak dünyanın en güzel şeyi ya. Canım aşkım benim. Canım nişanlımcım.
Şey gibi olmadı mı? Muhtar adayı. Ben de arabasını sürüyorum.
<laughs> Teşekkür ederim beyefendi.
Tamam şimdi ben bineyim.
Ya. <laughs> Gidiyor ya. <laughs> Bu arada biz fırsat köşesine geldik. Benim en sevdiğim yerlerden biri. Buraya geldiğimde hani gezmem lazım yani illaki bir şeyler bulurum ben buradan. Ama bu kez bulamadım. Yani halı da baktım, dolap da baktım. Şu arkada bak Veysel'le annem zaten şeylere hala bakıyorlar. Hani bir ümittir yaşamak. Bu arada kötü bir haberim var size. Benim o beğendiğim dolaplar vardı ya, hani kafamızda tasarladık. O dolaplar şu an Türkiye çapında bitmiş. Yani İstanbul'u geçin, Türkiye'de bitmiş. O yüzden ülkeye gelmesini bekleyeceğim. Bu da artı iki üç hafta kadar falan ediyormuş. Ben eşyasız evleniyorum arkadaşlar, şakasız yani. <laughs> Evlendikten sonra evimizi düzeriz yani, ne yapalım? Kader. Kısmet böyle işler. <laughs> Artık saldım ben. Hani düğün yerinde organizasyonda problem olmasın, sıkıntımız olmasın, başımız ağrımasın, gerisini bir şekilde hallederiz falan kafasına eriştim. Ölüm yok ya ucunda. Ne yapalım? Deyip eve gidip falan diye ağlıyormuşum. Şimdi buradaki bazı şeyleri şuradan geçiriyoruz ve sayıyoruz falan.
Şundan dört tane.
Birazcık burası karıştı.
Dört mü? Dört tane.
Buraya sığmadığı için yani şu hengameden gerçekten nefret ediyorum. Ay bunları nasıl yükleyeceğiz arabaya ya? Korkunç. Şimdi biz yemek kısmına geçtik. <laughs> Veysel'le Can burada bekleyecekler bizi.
Ben hala sizi bekliyorum. Çabuk gidin yemek alın.
Tamam. <laughs> Biz de şimdi annemle beraber yemek almaya geldik. İnşallah. Çünkü deli bir sıra var. Ay nereden bunun girişi? Şimdi Veysel'ler yemek almaya gittiler. Hani biz şöyle oturuyoruz. Ve bu arada aklınızda bulunsun. Ben daha önce hiç alışveriş yaptıktan sonra yemek katına çıkmamıştım. Eğer üst kata çıkarsanız şöyle her ürünün üzerine güvenlik kontrolü yapılmıştır ibaresini yapıştırmak zorundalarmış. Bu iki koskoca şeyin içerisine teker teker yapıştırdılar <laughs> arkadaşlar. Hatta biz de yardım ettik zaten, hep beraber yapıştırdık. Ama canımız çıktı yani. Eşyalarınızı <laughs> bıraktıktan sonra gelirseniz daha rahat edersiniz. Biz birazcık üşendik. Annem zaten şu an hatturu hutturu yiyor bak burada. <laughs> Bu arada ben size ne aldığımızı göstermedim. Şöyle sarımsaklı bir ekmek aldık. Bu daha yeni çıktı fırından. Çok leziz kokuyor. Ezogelin çorba aldım. Burada soğan halkamız ve patates kızartmamız, burada salatamız, burada annemin köftesi falan var. Bir de burada ne salatası bu?
Kapuska.
Ha, kapuska, aynen. Böyle kolamız var, bir de suyumuz var. <laughs> Daha ne olsun da. Ikea asansörü ve garipliği diyebilir miyiz? Yani deriz ya, bu neden bu kadar büyük?
Diyemeyiz.
Çok korkunç.
Ya arkadaş bir asansörün garip olmaması için ne olması gerek?
<laughs>
Üçgen falan olunca mı olur?
Bir de betimler misin?
Hayır ya, çok büyük.
Garip olmayan asansör.
Evet. Hadi anlat.
Garip olmayan asansör. Ama bu çok büyük.
Çevir kamerayı kendine. Çevir kamerayı kendine
Yani yani şu an üstümde çok üstümde çok baskı var ama.
En fazla
Hayır mesela dört kişilikler falan hani okey de bu mesela çok, anladın mı? Oda kadar ya.
Ama baksana.
burada ha,
Bunu ben makine şeyini düşünüyorum. Halatlarını düşün ama çok rahatsız oluyorum yani.
Ya burada niye böyle şeyini düşünüyor ya?
<laughs> Ay P ikideyiz biz. Ay P iki burası.
P iki niye?
<laughs> Ama şimdi bir düşünsene Can, bunun halatlarını, yukarıdan o çeken şeyi.
Ya. Adam mühendis, farkındasın değil mi?
çok büyük yani. Düşünüyorum ve böyle olması daha
Çok korkunç.
Müthiş bir şey.
güvenli olabilir.
Müthiş bir şey.
Gerçekten mi?
Ne zannediyorsun sen?
Küçükler sanki daha sağlammış gibi geliyor bana.
Ha.
Vallahi. Aman be, zaten evimde de asansör kullanmıyorum ben.
Küçüklerin
Şakasız ben böyle yürüyorum yani eve geldiğimde. Aşağı inerken de yukarı çıkarken de hep merdiven. Ay o yüzden zayıfladım galiba kız ben. Evet, şimdi eve geldik. Biz annemle hemen yerleştirdik bunları. Ama maalesef olmadı. Bunu makyaj odam için düşünmüştüm. Bunu da banyo için. Bunun rengi her ne kadar açık gibi görünse de banyoyu o kadar kapattı ki. Hatta gösteririm size. Bunu da götüreyim yanımda. Bu su geçirmiyordu. O yüzden biz bunu banyo için alalım diye düşündük. Niye karanlıklardayım ki? <laughs> Ki bunu buraya yerleştirince biliyorsunuz. Bunu giyinme odam için almıştım. Çok ufak kaldı ama banyoya ve buranın renklerine gerçekten güzel uydu. Şu an <laughs> banyo birazcık dağınık, kusura bakmayın ama bunu buraya serdiğimde bakın zaten anlarsınız, rengi çok çiğ kalıyor. O yüzden ben bunu çok beğenemedim. Çok fazla modern görünmedi gözüme. Oysa ki su geçirmiyordu. Daha iyi olabilirdi ama bunun duruşu, rengi daha güzel ve aralarında iki kat fiyat farkı vardı. Bu dört yüz küsür, bu da iki yüz küsür T L'ydi. Bunu iade edeceğiz. Artık bunlara da elveda diyoruz. Sonra benim banyoma geliyoruz ve şu küçük paspası almıştık. Bence gayet güzel oldu. Buraya duşakabinden dolayı hani dikdörtgen bir şey koyamıyorum. Çünkü tam şu alanda durup makyajımı temizlediğim için burada ayaklarım hani hep yere çıplak basıyormuş gibi oluyordu. Belki buraya lacivert olanı bir koysak mı? Nasıl durur acaba? Şöyle çok hızlıca göstereyim. Bayağı upuzun bir şey olduğu için bence garip durdu. <laughs> Bakın anladınız mı burada demek istediğimi? Tam burası işte şey kalıyor. Burası da çok arkaya kadar gidiyor. Yok, hoşlanmadım ben bundan. Olmadı bu. Tamam, bunları koydum. Bak bence daha bir açtı burası ya. Daha iyi oldu gibi, bilmiyorum. Yani şuradan nasıl anlat... Allah. <laughs> Annem bir şeyler fırlatıyor. Çok hızlıca bu aldıklarımdan bahsedeceğim. Ama zaten diğer videolarda bunları görürsünüz. Şu kutulardan aldık. Bunlardan dört tane aldık. Şunlardan iki tane aldık. <laughs> Bunlardan on tane aldık zaten biliyorsunuz. iki tane banyo için çöp kovamız var. Aynı şekilde e, bu fırçalardan. Evet, iki tane bunlardan aldık. Kağıt havluluk. Şundan e, aynen dört tane almışım. İki tane böyle sarmaşık çiçek aldım. Dört tane şu ahşap şeylerden aldım. Organizerlerden. Mumlarımız var burada. Burada aynam var. Burada halı kaydırmaz şeyimiz var. Kafam karışmadan <laughs> sırayla gitmeye çalışıyorum. Bu peçetelikten aldık. Bunun içinde ayrıca şu büyük peçetelerden aldık tabii ki.
Şöyle kombin yapmak için. Bunu misafir banyosuna havluları koymak için aldık. Burada böyle şamdanlarımız var. Hem arka plan olarak kullanabilirim diye düşündüm. Hem de yemek masasına belki hani koyulur, bilmiyorum. Bakılır onlara. İki tane sabunluğum var. Yani bunlara bayılmasam da hani şu an idareten bir şey almam gerekiyordu. Ben de bunları tercih ettim. Şu sarmaşıklar için şöyle iki tane saksı aldık. Bir de netlese ben size neler <laughs> göstereceğim de. Netler misin artık? Evet, sonunda netledi. Şunlardan aldık iki tane. Şu şeyden aldık. Diş fırçasını vesaire koymak için lavabonun üzerine bırakacağımız şu şeyden aldık. İşte böyle organizer gibi. Bu bardaklardan <laughs> on iki tane almıştık. Ama maalesef annem bunların <laughs> hepsini düşürdü. üç tanesi aramızdan <laughs> ayrıldı. Ama <laughs> geri kalan dokuz tanesi bizimle. Şu tepsiyi aldık. Can'ın e, özel isteği. Şu ölçü kabından aldık. Neydi bunun adı? Yemek şeyi mi ne bu? Tencere koymak için bir şey.
Yani yemekleri yemekler piştiği zaman onun üstüne koyuyoruz.
Ha, tamam bu işte. Şu salata kasesinden aldık. Bunun ayrıca cam olanından, bir de şu metal olandan aldık. Bir de bu üçlü tava setini aldık. Çünkü yumurta haşlama tavamız mahvoldu. Sanki dünyaları almışız gibi gelmişti oradayken. Hayat çok pahalı ya. Şu an ama net bir şekilde nelerin geri gideceğini biliyorum. O rattan halı ve o lacivert olan maalesef ki geri gidiyor. Oysa ki çok sevmiştim onları da. Birinin ölçüsü, diğerinin de rengi uymadı. Yok ya, gelip bakıyorum. Bence bu daha güzel. Hala son kararım. O yüzden bu bebek gidiyor yarın. Ve bizim anlık gelişen, hızlıca yaptığımız iki alışverişimiz böyleydi. Umarım bu videoyu severek, beğenerek, gülerek, eğlenerek izlemişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ve bu daha alışverişin yeni başlamış hali diyebiliriz. Çünkü evimizde hiçbir şey yok <laughs> arkadaşlar. Asıl almamız gereken birkaç şey var. Onlar için sadece bir zaman var. Onu bekliyoruz. Şu an dolap kısmı benim canımı çok sıktı. Makyaj odasındaki dolaplar. O yüzden bu hafta içerisinde bir yerlere gideceğim tekrar. Hani bakacağım yani ne alabilirim, ne yapabilirim. Ikea'yı da tercih etme sebebim tamamen hani hazır zaten şipşak al çık, monte et, kullan olduğu içindi. Ama yani hani <laughs> beğendiğim parça İstanbul'u geç, Türkiye'de yok yani. O yüzden olmadı be. Olmadı. Neyse. Asıl istediğim bir tane dolap vardı. E, madem hani üç hafta beklemek zorundayım, onu beklerim diye düşünüyorum. Bakalım ilerleyen süreçte göreceğiz. Her yerimi çizdim, ne oldu ki bana böyle. Öyleyse hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Bay bay.